Arkadaşlar herkese selam. Yeni videoya hoş geldiniz. Hepinize selamlar dostlar. Şimdi sabah yavruları uçurdum. Yavruları uçurduktan sonra da bu arka tepe nudimizi kaldırdık arkadaşlar. Biraz biraz kendini yapmaya başladı. Dedim ki en azından biraz video çekeyim. Kuşu göstereyim size. Bir tane hedefin dışında şurada videoyu ekliyorum aşağıya. Onu düz çekim yapmışım. Hani Reels'ta paylaşmak için, Instagram'da paylaşmak için. Onu da ekleyeyim. Onu da bir görün. Şimdi bir tane öyle bir seferi var. Kuş yavaş yavaş kendini yapıyor. Çok uzun süre uçmuyor. Ondan sonra bugün hani keyfi yerinde bir uçum sergiliyor. O yüzden dedim bir çekeyim size de. Siz de en azından kuşu bir görün. Ona göre hareket edelim arkadaşlar. Atımları, mesafesi, tutumu, her şeyi oturmaya başladı hayvanın. Güzel de, güzel de giriyor hedefe. Es geçmeleri yok. Biraz özelliği fazla kuşun. O yüzden dedim en azından videoyu açayım. Bu arada da 3-5 seferini yakalarsak kafi arkadaşlar. 25 dakika 30 dakika falan daha uçuyor. Kuş dişi, kanat ekesi. Yavru yumurta daha görmedi. Durumuna göre burada onu eşleriz. Yumurta üstünde, yavru üstünde de uçururuz zaten. Şimdi böyle gezmeleri çok güzel. Ondan sonra bir anda bir anda arkadaşlar kendini hedefte buluyor. Keyifli bir hayvan. Hani böyle çok gezmiyor, çok uzun süre işler yapmıyor. Şurada da çalışma var. Çalışma başlıyor tam. Üstüne denk geldik yine. Oradaki ses bayağı bir gürültü yapıyor arkadaşlar. O yüzden burada saat 9'dan sonra çok fazla video çekmek iyi olmuyor. Çok gürültü var çünkü. Şimdiden gürültü gelirse kusura bakmayın arkadaşlar. Bakın kuşumuz böyle. Şu an kendini ısıtıyor. Birazdan zaten çalışmalara başlayacak. Ben de videosunu çekiyor olacağım size. Çok gürültü olursa eğer sadece sefer videolarını çekerim. Hep beraber izleriz. Zaten tepemde geziyor. Şimdi bir 5 dakika 10 dakika daha gezsin arkadaşlar. Sonra kuş açacağım altına. Kuşlarla beraber hepsini zaten daha net çekeriz. Rüzgar hiç sevmiyor. Bugün rüzgar az. Bakın şuradan zaten şöyle göstereyim size. Bugün rüzgar az. Çok keyifli bir hayvan. Daha da güzel olacak bu arada.
Şöyle bir ısındırsın kendini iyicene. Uçuma veriyor, güzel. Uçuma vermesi güzel. Aşağıda gezdiği zaman olmuyor. Hani uçmak istemediğini anlıyorum. Ama böyle uçuma verip üstümde keyifli keyifli uçtuğunda tamam diyorum, bugün oynayacak, bugün güzel oynayacak diyorum. Bence bugün onun günü diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi biraz daha ısınsın. Başlıyorum video çekmeye. Evet, yukarıda tuttu. Maşallah. Vallahi çok da bol takıldı. Çok fena arkadaşlar. Çok fena. Isındırıyor kendini. Şimdi ısındırsın. Isındırsın, aşağıda çekeceğim. Çok depar var. Taban var. Metraj var. Takla var. Bunlar özelliği çok fazla arkadaşlar hayvanların. Şöyle çekebiliyor muyum ha? Evet, kümesi açtım. Kuşlar bir çıksınlar. Nerede? Şöyle bir bakayım. Bakın geliyor. Şu yavrular bir insin. Evet, yavrular indi. Hadi bakalım. Tutma orada. Gel. İki tane yaptı havada arkadaşlar. İki tane seferini yaptı arkadaşlar havada. Daha tam hayvan oturmadı. Oturuyor yavaş yavaş. Bakın bakın. Yerini yapıyor. Evet. Ay maşallah sana be. Ay maşallah sana be. Aferin kızım.
Vallahi şu sezonda, şu dönemde şöyle bir kuş izlemek arkadaşlar nasip oldu. Bir maşallahları alalım. Hakikaten şöyle bir maşallahları alalım arkadaşlar. Sizden ricam maşallahları esirgemeyin. Şimdi bakın yine gezimine verdi kendini. Şimdi yine gezimine verdi kendini arkadaşlar. Bakayım nerede? Bak. Yüksekte gezimini yapıyor arkadaşlar hayvan. Geldikçe çekeceğim. Maşallah. Ay maşallah sana. Arkadaşlar kuşlara kedi saldırdı. O yüzden burada 2-3 tane tekte olan kuşumuz da kalktı. Maalesef bir 15-20 dakika uçtular. Orada da 2-3 tane sefer yaptı. Çekemedim. Şimdi kuşları zar zor indirdim. Tabi burası uçum kümesi olduğu için işte böyle ani durumlarda kuşlar kalkabiliyor yerden. Kaçırdık. Yapacak bir şey yok 2-3 seferini. Ama kuş hala enerjisini koruyor. Bakalım neler yapacak. Hep beraber izlemeye devam ediyoruz. Ne kadar çekebilirsem kafi, en azından durumu görün arkadaşlar. Kuş zaten hazır değil. Daha uçması lazım. Daha saatini falan tamamlamadı. Bakalım neler yapacak. Zaten yine kendini yükseğe aldı. Alan taramaya geçti. Şu tarafta.
Güzel de tutmalara başlamış zaten. Fişekleri falan düzeltiyor arkadaşlar. Kısa kısa başlamıştı hatırlıyorsanız. Başlama videoları vardı. Daha önceki videoda da zaten antrenman halini gördünüz kuşun. Şimdi daha böyle idman alıyor. İdman aldıkça da güzelleşiyor. Olacak olacak. Bu da olacak. Yani bir 7-8 tane yaptı. Zamanla daha da üstüne koyacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kuşumuz indi. Şöyle bir kuşu göstereyim size. Siz de kuşu görün. Arkadaşlar daha çok fazla yapardı. Bunlar seyir kuşu ama bu kuş daha fazla yapardı. Yalnız dediğim gibi yanına kuş kalktığı için biraz uçuma verdi. Ama iyi oldu, gezdi. En azından kendi kontrolünü sağladı. Bir 3-4 tane 5 tane yere geldi. Ondan sonra 3-5 tane de havada patladı. Yine hazır olunca hani 15'e yakın seferler çıkaracağını düşünüyorum hayvanın. Bakın kuş burada. Şu maşallah alalım arkadaşlar. Maşallah alalım. Ondan sonra yerde zaten gördüğünüz gibi 18 tane kuş var. Bu hayvan 18 tane kuşun arasında oynamaya başladı. Normalde kuşa da dayanmıyordu. Yavaş yavaş kuşa da dayanıyor. Daha güzel hareketleri, daha güzel idmanları olacak. Daha güzel böyle hareketli videoları da olacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dedim. Böyle bir çekeyim arkadaşlar. Ama maşallahları unutmayalım lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın dostlar.